Arkadaşlar herkese günaydın. Merhaba, Volkan Manav ben. E, günaydın dememden anladığınız üzere bugün yine bir pil testi yapacağız. Galaxy Note beşe pil testi yapacağız. E, günlük kullanım testi olacak bu. Gerçek kullanım testi olacak bu. E, şimdi biliyorsunuz bazı incelemelerde ben bakıyorum. Galaxy Note beş incelemeni arkadaşlar çatır çatır yayınlamaya başladılar. Hemen önce ben yayınlayayım diye. E, şöyle söyleyeyim ben. <clears throat> Galaxy Note beş kullanıyorum bir dönemden beri. Bu hatta belki uzun bir süre bile denilebilir buna. Ve Galaxy Note beşin pil performansını değerlendirmek istiyorum ama bunu Geekbench testine yaptırmak yerine ya da Antutu testine yaptırmak yerine bunu gerçekten de kullanım senaryosuyla, gerçek hayatta kullanım senaryosuyla günün sonunda telefonun şarjı ne kadar kaldığını sizlere ispatlamak istiyorum. Şu an saatlerimiz sıfır sekiz otuz dokuz ve yüzde doksan altı civarlarında yüzde doksan altı şarj gücü var. Gün içinde telefonu kullandım. Ne kadar kullandığımızı da tek tek yazacağız. Şu kadar kullandık, bu kadar kullandık falan diye. Ve daha sonra günün sonunda telefonun ne kadar şarjı kalmış, bizi eve götürürken ne kadar şarjla götürüyor, bunu hep beraber değerlendirelim. Zaten biliyorsunuz Galaxy Note beşte her türlü güç tasarruf modu var. Ultra güç tasarruf modu, süper güç tasarruf modu. Bunlara gerçekten kullanmaya gerek kalıyor mu günlük kullanım sonrasında? Bunları da test edelim. Bunlara da bir bakalım. Ya pil tarafında biliyorsunuz yani iki iki daha dört ne kadar kullanırsanız piliniz o kadar çabuk gidecektir. Bu noktada ben şunu söyleyeyim bu teste başlamadan evvel. üç G senkronizasyonumuz sürekli açık. üç G açık ve bütün mail, Facebook, işte Twitter, Instagram gibi senkronizasyonların hepsi açık oldu bu olacak bu dönemde. Parlaklığı da otomatik modda kullanıyorum. En üst seviyede otomatik modda kullanıyorum parlaklığı da. Bunu da belirteyim. Daha sonra kendi telefonunuzda, Galaxy S altınızda ya da başka telefonlarla karşılaştırma imkanınız olur bunu. Şimdi teste başlayalım. Öğlenleyin bir video çekeriz. Bir de akşam işten çıkarken bir video çekeriz. Bir de gece artık yatarken video çekebilirsem bir video çekerim. Telefonun ne kadar yüzde şarj kaldığını hep beraber görelim. Şu an telefonumuz dediğim gibi yüzde doksan altı şarj var. Bakalım gün içinde ne kadar şarj gidecek. Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şu an saatlerimiz e, hemen bakalım on iki otuz dört ve telefonun yüzde yetmiş şarjı kaldı. E, bu süre zarfı için telefonla ne yaptım? yirmi bir dakika telefon görüşmesi yaptım. E, bunun yanında on bir dakika e, video izledim YouTube üzerinden. on on iki dakika civarlarında Facebook, Twitter gibi e, sosyal medyada dolaştım. Fotoğraf çektim yedi sekiz tane. Bunların iki tanesini düzenledim Photocredit uygulamasıyla ve sosyal medyada paylaştım. E, iki tane farklı fotoğraf paylaştım bunun haricinde. E, bu süre zarfı içinde dediğim gibi bunları yaptım ve telefonun şu anda neredeyse dörtte bir şarjı gitti. Bu süre de bu kadar şarjı gitmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii bu tamamen sizin takdiriniz. Bunu hep beraber değerlendireceğiz daha sonra.
E, yorumlarınızda en azından bunu değerlendireceğiz. Telefonu kullanmaya devam ediyorum. Bakalım gün içinde daha neler yapacağız. E, ne kadar telefonunu kullanacağız. Hep beraber bunu test etmeye, gerçek kullanım testini yapmaya devam edelim. Zaten videonun sonunda hepsini değerlendireceğiz. Şimdilik telefonla ilgili anlatı, yani telefonun kullanımıyla pil süresi ilgili anlatabileceklerim bu kadar. E, dilerseniz incelemeye devam edelim. Saat beş civarlarında bir daha tekrar buluşalım.
Bu arada arkadaşlar göstereyim. Saat on iki otuz altı itibariyle yüzde altmış dokuz şu an şarjı var telefonun. Tekrar göstereyim şöyle. Nerede gözüküyor değil mi?
Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şu an e, Galaxy Note beşin şarjını biliyorsunuz test ediyoruz. on sekiz otuz dokuz itibariyle yüzde on yedi şarjı kaldı telefonun. Hemen bunu belirteyim. Bu süre zarfı için ne yaptım telefona derseniz öğleden sonra ne yaptığımı hemen anlatayım. kırk dakika boyunca telefon konuşması yaptım. otuz sekiz dakika boyunca otuz sekiz dakika civarlarında bir video izledim telefonda. yirmi dakika civarında on sekiz yirmi dakika arasında da e, sosyal medya uygulaması kullandım telefonda. Bunu belirteyim. Fotoğraf çektim, e, selfie paylaştım. E, sosyal medyada fotoğraf paylaştım bugün. E, bununla bu dönemde fotoğraf çok çektim. Bunu da belirteyim. En az tahminim yirmi beş otuz civarında fotoğraf çektim bugün. E, bu süre zarfı için dediğim gibi telefonun yüzde seksene yakın neredeyse şarjı gitti. Bunu nasıl değerlendirirsiniz bilemiyorum. Ee, bunu sizin takdirinize bırakıyorum ama bana sorarsanız Galaxy Note beşin şarj durumu, batarya ömrü e, orta segmentte, orta seviyelerde yer alıyor. Yani çok iyi değil, çok kötü de değil ama sonuçta şöyle bir gerçek var. Galaxy Note beşin hızlı şarj özelliği var ve telefonunuzu e, yanınızda şarj taşıyarak e, çok hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. doksan dakika boyunca telefon şarj olabiliyor. doksan dakikada telefon şarj olabiliyor, öyle diyeyim. Ee, söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Bunun değerlendirmesini size bırakıyorum. Yani bu şarj tüm gün boyunca telefonu kullandık ve en güzel yorumu sizin yapacağınızı düşünüyorum. Bu gerçek bir kullanım testiydi. Telefonla tam olarak ne yaptığımı size anlattım. İşte eğer toplamamız gerekirse bir saate yakın telefon görüşmesi yapmışız. İşte otuz dakika civarlarında sosyal medya kullanmışız. on bir dakika YouTube videosu, işte otuz sekiz dakika civarlarında kendi videomu izlemişim. Kendime ait bir video izledim. Bu noktada işte yirmi beş otuz adet fotoğraf çekimi ve bunun sosyal medyada paylaşımı var. İşte yani mail kontrollerini yaptım, maillerimi yaptım, maillerime cevap verdim bu dönemde birkaç sefer. üç G senkronizasyonu açıktı. Video izlerken videonun ekran parlaklığı en üst seviyede. Çünkü gündüz izledim videoyu ve otomatik moddaydı biliyorsunuz ekran. Bunu söylemiştim. Bunu söyleyeyim. Yani yapabileceğim, yani sizin için yapabileceğim testin en gerçekçi testi yaptığımı düşünüyorum bu noktada. Galaxy Note beşin şarjı şu anda on sekiz kırk bir, yüzde on yedi, işte yüzde on beş civarlarında saat on dokuz itibariyle şarjı kalacak ve telefonu anladığım kadarıyla ya da ben telefonu şimdi e, süper güç moduna alacağım. Daha sonra eğer işte yüzde on civarlarında telefonum kaldığında da süper güç, e, ultra güç tasarruf moduna alacağım. En azından telefon edebileyim sağa sola. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Galaxy Note beşin pil süresi, gerçek kullanım pil testi budur. Umarım yararlı olmuştur video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.